Herkese merhabalar, ben Mergen Satranç Merkezi'nden Serkan Soysal. Yeni bir bölüm ile karşınızdayız. Bu bölümde 8 hafta içerisinde hesap gücünüzü çok güzel bir şekilde çok kuvvetlendirecek bir program hazırladık. Bu programı 8 hafta boyunca uygulayarak normalde yenmekte çok zorlandığınız rakipleri yenmeye başlayacaksınız. Çok daha iyi hesap yaptığınızı fark edeceksiniz. Konsantre olduğunuzu fark edeceksiniz. Hemen detaylardan bahsetmeye başlayalım. Evet, öncelikle hesap gücümüzü geliştirmek istiyorsak, satrançta çok daha iyi bir hesap yapmak istiyorsak nasıl düşünmemiz gerektiğini, nereye bakmamız gerektiğini ve varyantları nasıl hesaplamamız gerektiğini öncelikle bir bilmemiz lazım. Dolayısıyla bununla alakalı programa geçmeden önce birkaç tane önemli maddeden bahsetmek istiyorum. Şimdi birinci bahsedeceğim kural, ki bununla alakalı bir video da çekmiştik, kartlara hemen koyarız. Önümüzdeki pozisyonda doğru yere bakmamızı sağlayacak bir takım aslında numaralar var satrançta. Her bir taşın ne demiştik işte korunaklı, korunaksız, yarı korunaklı olma durumu, taşların çeşitlendirilmesi, değil mi? Ve bir pozisyonda ister satranç problemi çözüyor olalım, ister herhangi bir maçta bir önümüzde kombinezon olduğunu düşünüyor olalım. O pozisyonu kazanmak için rakibin genellikle korunmayan ya da az korunan taşlarına saldırıp bedavadan kapmaya çalışıyoruz. Bütün yani %99.9.9 soruların büyük bir kısmı yani bu tema üzerine kurulu. O yüzden bu videoyu daha öncesinde, daha doğrusu kartlarda çıkan videoyu henüz izlemediyseniz şimdi bu videoyu bir durdurun ve o videoyu izledikten sonra tekrardan bu videoya geri gelin. Ben şimdi daha öncesinde o videoyu izleyen arkadaşlar için pekiştirme amacıyla yine bir problem, bir pozisyon göstereceğim size. Evet, şimdi ekranda örnek pozisyonumuzu görüyorsunuz. Pozisyona baktığımız zaman öncelikle ne yapıyorduk? Rakibin korunmayan ve yarı korunan, yani yalnızca bir taş tarafından korunan taşlarını saptamaya çalışıyorduk. Hemen bir bakalım. Siyahların her iki kalesi birbiri tarafından korunuyor. Yani yarı korunaklı. Rakibin veziri korunaksız, hiçbir taş tarafından korunmuyor. Süper. Fili zaten hem vezir hem piyon tarafından korunduğu için bunu belirtmedim. Bunu belirledikten sonra ikinci maddede ne yapıyorduk? Etkileşim. Tamam, rakibin korunmayan ya da yarı korunan taşları var da benim taşlarım o taşlara bakmadığı sürece onları yiyemem. Dolayısıyla hali hazırda şu an benim hangi taşlarım rakibin bu korunmayan kalesine, rakibin vezirine saldırır ya da saldırabilecek vaziyette bir etkileşim halinde diyorum. Hemen bakıyorum. Beyazların F3 karesindeki veziri Hem A8'deki kaleye hem F5'teki siyah korunmayan vezire bakıyor. Doğru mu? Evet, doğru. Bunun dışında siyahların pozisyona baktığımızda ekstra bir sıkıntısını daha görüyoruz. O da son sıra zayıflığı. Yani herhangi bir hava deliği olmadığı için herhangi bir anda son sıradan kale ya da vezirle şah çekebilirsek siyah şah son sıraya hapsolacağı için son sıra mat olacak. Bunları belirledikten sonra aslında ufak bir hesapla doğru varyantı bulma konusunda büyük bir ilerleme kaydedebiliyoruz. Hemen bakıyoruz. Şimdi öncelikle ben size hamleyi belirtmeden bir isterseniz videoyu durdurun ve burada beyazlar oyunu hangi hamleyle kazanabilir bu korunmayan taşlardan da yararlanarak bunu bir anlamaya çalışın. Sonra ben hemen size hamleyi ve varyantı açıklayayım. Evet, burada beyazlar oyunu fil B8 hamlesiyle kazanıyor. Fil B8 çok sürpriz bir hamle. Bir anda ne oluyor diyorsunuz. En temel fikri bakıldığı zaman tabii hemen anlaşılıyor. Kaleler arası bağlantıyı keserek her iki kaleyi korunaksız vaziyete getiriyor. Yani fil B8 hamlesinden sonra beyazların E1'deki kalesi siyah kaleyi yiyerek mat etmek istiyor. Beyazların veziri hem A8'deki kaleyi alıp taş öne geçmek istiyor hem de fil aradan çekildiği için beyaz vezir siyah veziri, korunmayan bu veziri ister hale geliyor. Bakın bir hamleyle birden çok tehdit yaratmayı başardık ve bunu doğru yere odaklanarak bulabildik. Fil B8 hamlesinden sonra zaten siyahların yapabileceği hiçbir şey yok ve materyal kaybı kaçınılmaz oluyor. Bu örnek bir pozisyondu. Şimdi buna ek olarak bir pozisyona baktığımızda bunlara bakıyoruz ama bir de varyantların nasıl hesaplanması gerektiğine dair bir takım katı kurallar var. Bunlardan bahsedeceğim. Hemen o bölüme de geçelim. Şimdi birinci olarak bu korunan korunmayan taşlara baktık. İkinci olarak varyantların doğru hesaplanması sürecinde bilmemiz gereken bir tane daha prensip var. Bu da aday hamlelere başlangıç sıralaması. Yani ne demek istiyorum? Bir pozisyona baktığımızda güzel aday hamle gördük. Bu çok güzel gözüküyor, bunu oynayabilirim. Bu çok güzel gözüküyor, bunu da oynayabilirim diye 2-3 tane fikir ve hamle gördük. Şimdi bu fikirleri gördükten sonra doğru hamle sıralaması ile hesaplamaya başlamak çok önemli. Çünkü biz satrançta aynı zamanda zaman ve enerji tasarrufu da sağlamak istiyoruz. Yani amacımız her varyantı hesaplamak değil, doğru varyantı kısa sürede hesaplamak. Doğru mu? O yüzden burada bilindik bir prensip var. O da şah çekiş, alış, tehdit.
Yani ilk başta şah çeken, rakibi en çok zorlayan aday hamlelerini hesaplayarak başlamam lazım. Eğer bu hamleler beni tatmin etmiyorsa sonrasında alış hamlelerine bakmam lazım. Bu da olmuyorsa en son tehdit yaratan hamlelere bakmam lazım. Bu da aklımızda bulundurmamız gereken bir madde. Şimdi bir diğer dikkat etmemiz gereken husus ise varyantları hesapladıktan sonra net bir yargıya varmak. Az önce belirttiğim gibi örnek üzerinden devam edelim. 3 tane çok güzel hamle gördük. Tek tek hesaplıyoruz değil mi? İlk başta şah çeken hamleleri hesaplamaya başladık. Sonra alış, sonra tehdit. Bunu yaparken her bir hamleyi birbiriyle kıyaslayacağım için kıyaslayabilmem adına varyantların ne kadar iyi olduğunu, eşit mi olduğunu, iyi mi, kötü mü, kompanse var mı, inisiyatif var mı gibi net bir yargıya varmam lazım aslında. Yani şah çekiş hamlesini hesapladım. Varyantın en sonuna gittiğimde bu fena gözükmüyor, bu iyi gibi, bunu kenara yazıyorum, diğerine geçiyorum. Sonra onu hesaplamaya başlıyorum. Hesapladıktan sonra en sonuna gidiyorum varyantın ve diyorum ki yok, burada benim işte piyon yapım çok kötü ya da rakibim işte bana saldırı gerçekleştirebiliyor, bunu direkt eledim diye net bir yargıya varmamız lazım. Bunu yapmazsak nasıl kıyaslayacağız haliyle, değil mi? Bu da aklımızda bulundurmamız gereken diğer bir husus. Son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Aslında bu bahsedeceğimi bir madde olarak eklemek belki doğru olmaz ama tekrardan hatırlatmakta fayda var. O da şu. Hesapladığımız devam yollarında objektif olmalı ve kendimizi o varyantı hesaplarken aynı zamanda rakibin yerine de koyup rakibin de güzel fikirlerini görmeye çalışmamız lazım. Bundan da bahsetmiş olalım. Şimdi çalışma programına geçiyoruz. Evet, şimdi çalışma programına başlarken ilk başta hesap gücümüzü geliştirmek istiyorsak temel taktik motiflerinin çok net bir şekilde anlaşıldığından emin olmamız lazım. Yani nedir bu? İşte çatal, açmaz, şiş, açarak şah, çifte şah gibi gibi motiflerin. Bu konuda az biliyor olabilirsiniz, çok biliyor olabilirsiniz, hiç bilmiyor olabilirsiniz ama ne olursa olsun bence ego yapmayın ve basit bir bu motifleri içeren kitap alın ki biz bulursak videodan sonra linkini atarız. Benim aklımda bir tane aslında kitap var ancak bu İngilizce bir kitap. Dolayısıyla bunu Türkiye'de temin edebilir misiniz bilmiyorum. Evet, böyle bir kitapla çalışmaya başlamalısınız. Çünkü ilk başta sahip olduğumuz cephanenin farkında olmamız lazım, değil mi? Çatal varsa bu bilgiyi biliyorsak nasıl kullanmamız gerektiğini ilk başta iyi biliyor olmamız lazım ki önümüze çıkan pozisyonda çok rahat bir şekilde detaylara inip o çataldan yararlanarak farklı farklı varyantlar hesaplayabilelim.
Dolayısıyla bir kez daha söylemek gerekirse egoyu bir kenara bırakıyoruz. Az çok bilmenizin hiçbir önemi yok. Bu tarz bir kitap temin ediyorsunuz ve her bir soruyu detaylı, dikkatli, çok kolay, basit bir çatal olsa dahi birazcık üzerinde düşüne düşüne o kitabı bitiriyorsunuz. Bu hazırlık aşaması arkadaşlar. Buradan sonra yapmamız gereken ikinci olay, günlük çalışmalardan bahsediyorum ve bunun bir inanılmaz 8 haftada güzel bir gelişim vaat etmesi için de aslında gün içerisinde birazcık normalden de fazla aslında çalışma da yapmamız gerekiyor. Çünkü günde 1 saat 2 saat bir çalışmayla inanılmaz bir gelişim 8 hafta içerisinde çok da mümkün olmayacaktır. Şimdi yapacağımız diğer çalışma benim de kendi öğrencilerime tavsiye ettiğim bir çalışma türü. İnternetten oldchesstempo.com sitesine ücretsiz bir şekilde kayıt olup buradan her gün belirlediğimiz hedefte bir soru çözüyoruz. Aslında bir streak yapacağız. Üst üste soruları doğru çözmeye çalışacağız. Bu noktada Lichess, Chess.com gibi platformlarda neden çözmek istemiyoruz? Burada çok ince bir psikolojik neden var. O da şu. Lichess'te, Chess.com'da soru sayısı sonsuz olduğu için, sonsuza yakın olduğu için bir soruyu yanlış yaptığımız zaman çok umursamıyoruz. Hemen karşımıza bir soru daha çıkıyor. 2 saniyede çözüp yeni soru, 2 saniye yeni soru. Yani sorulara gereken önemi göstermiyoruz. Sorulara gereken önemi göstermediğimiz zaman iyi hesaplayamıyoruz. Çünkü kendimize o vakiti vermiyoruz. Ve bu da gelişememize neden oluyor. Dolayısıyla günlük hedeflerimizde üst üste 7, 8, 9 hangi sayıyı belirliyorsak doğru yapma gibi bir hedef belirlersek ve yanlış yaptığımızda sıfırlayıp en başa dönüp katı bir şekilde kendimizi anlık olarak cezalandırırsak her bir soruya inanılmaz bir şekilde değer vereceğiz. Çünkü yanlış yaptığımızda bütün doğrularımızın gittiğini ve en başa döneceğimizin farkında oluyoruz. Bu bizi hem disipline edecek ve her bir soru üzerinde hem de çok daha dikkatli, konsantre bir şekilde yoğunlaşmamızı sağlayacak. Evet, başlangıç hedefi olarak 5 ile 10 sayısı arasında bir hedef belirleyebilirsiniz. Yani birinci hafta her gün 5 tane üst üste doğru çözeceğim ve bu hedefe ulaşana kadar çalışmayı bırakmayacağım diyebilirsiniz. İkinci hafta bu 6 oluyor. 7, 8, 9 haftalar ilerledikçe artı 1, artı 1, artı 1 ekliyorum üstüne. 5 ile 10 arasında İsteğinize göre bir hedef sayı belirleyin ve her gün o hedefi gerçekleştirmeye çalışın. Burada yine aynı şekilde her zaman olduğu gibi egoyu kapının dışarısında bırakıyoruz. Yani ben ilk haftadan 15'ten başlarım, ne olacak her gün 15 tane çözerim gibi bir dünya yok aslında. Çünkü 15 tane Çok zorlanacaksınız. İlk gün belki ilk hafta çözeceksiniz ama haftalar ilerledikçe o 16, 17, 18 olmaya başladıkça çok daha zorlanacaksınız. O yüzden objektif bir şekilde lütfen bu hedefi belirleyin. Bu süreci, yani bu chess tempoda nasıl soru çözme kısmını az çok herhalde açıklayabildiğimi zannediyorum. Soruların altında zaten doğru, yanlış ve sıfırla butonları olduğu için aslında çok da karmaşık bir yapı yok. Doğru soruları doğru çözdükçe doğru sayımız artıyor ve herhangi bir soruyu hedefe ulaşamadan yanlış çözersek alttaki sıfırlaya butonuna tıklayarak bütün doğrularımızı siliyoruz ve en başa tekrardan aynı süreci yaratmaya çalışıyoruz. Aynı süreci, aynı hedefe ulaşmaya çalışıyoruz. Bu şekilde bir çalışma yapıyoruz. Evet, bu çalışma programımıza biraz daha üst seviyedeki arkadaşlar için bir de etüt sorularını ekledik. Bu etüt soruları bildiğiniz gibi normal taktik sorularına nazaran yapay pozisyonlar olduğu için çözmesi biraz daha zor oluyor. Ki ne kadar zor olursa bildiğiniz üzere gelişimimiz açısından da o kadar güzel oluyor. Yine size internette satın alabileceğiniz bir etüt kitabı linkini bırakırız. Muhtemelen onu da Türkiye'de herhalde bir şekilde satın alırsınız diye düşünüyorum. Bu etüt sorularını çözme üzerine bir tane tüyo verebilirim. Bildiğiniz üzere dünya şampiyonu Garry Kasparov kendisi de zamanında bu çalışma yöntemini uygulamış. Kasparov diyor ki gün içerisinde özellikle sabah saatlerinde işte işe güce koşturmadan önce bir tane biraz daha çözmekte zorlanabileceğim, hemen 2 saniyede anlayabileceğim değil de üzerine düşünmem gereken bir etüt problemini bakıyorum. Taşların nerede olduğunu işte bir kontrol ediyorum hatırlamak işte için. Sonrasında telefonumu işte nereden baktıysam kapatıyorum ve gün içerisinde o pozisyonu sürekli hayal ediyorum ve çözümü bulmak için hesap yapıyorum. Bu da bizim tabii aklımızdan taşları hareket ettirmeden ilerisini görme konusunda bizim gelişmemize neden oluyor ki biliyorsunuz satrançta dokunduğumuz taşı oynadıktan sonra geri alma gibi bir şey mümkün değil. Dolayısıyla öncesinde hesaplamak istediğimiz varyantı hayal edebiliyor olmamız lazım. Dolayısıyla bu teknik de bu konuda bize oldukça yardımcı olabilir. Son olarak şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu bir çalışma programı ve ne kadar fazla çalışırsınız, ne kadar çok zaman ayırırsanız o kadar çok gelişeceksiniz elbette. Yani tamamıyla sizin elinizde. 1 saat çalışan ile 10 saat çalışan bu programdan çok farklı getiriler alacak. İkisinin gelişimi aynı olmayacak haliyle. Şimdi biz bir de sizin için bu haftalar içerisindeki puan gelişiminizi takip etmeniz açısından bir takip çizelgesini açıklamalar kısmında Google dokümanlardan vesaire hazırlayıp sizlerle paylaşacağız. Linke tıklayıp direkt bu dokümanı indirerek haftadan haftaya puan gelişiminizi oraya not alarak sonra atıyorum 8 hafta sonra, yani program bittikten sonra geriye dönüp baktığında 300 puan arttırmışım, inanılmaz bir gelişim 2 ayda gibi bir takım o verileri kullanarak çıkarım yapabileceksiniz. Onları da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Umarım video faydalı olur. 8 hafta sonra bir bakalım gelişimler nasıl olur. Videoyu izleyenler, programı uygulayanlar 8 hafta sonra gelip tekrardan videonun yorumlarına işte gelişimlerini, nasıl geliştiğini vesaire yazabilirler. Tabii ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Bunlar kanalın büyümesi için de bizim için de bir motivasyon kaynağı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.